Sayın seyirciler, yeni yılla birlikte vergide de yeni bir döneme girdik. Vergi daireleri otomasyon projesinin 3. aşamasının da devreye girmesiyle Mayıs ayından itibaren vergi ile ilgili bütün işlemler elektronik ortamda yapılacak ve takip edilecek. E-tahsilat, e-haciz gibi uygulamalara karşılaşacağımız bu yeni dönemi Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı Strateji Daire Başkanı Nazmi Karyağdı ile konuşacağız efendim. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın. Hayırlı olsun demek lazım. Bu yeni uygulamalar vatandaşımızın hayatında bayağı bir kolaylıkta sağlayacak gibi görünüyor. Ben birkaç şeyden bahsettim ama dilerseniz öncelikle şu uygulamalar, yeni uygulamalar neler, ondan başlayalım. Onun dışında neden vergi ödüyoruz, kaçaklar kısmı falanı filanı da var bu işin tabii. Sonrasında geleceğim ama herkesin merak ettiği bu yeni uygulamaların başında neler geliyor? Bizler nasıl daha kolay vergimizi ödeyeceğiz?
Teşekkür ederim Sabah haberlerine ve TRT'ye bizleri, vatandaşlarımızı bilgilendirerek bilinçlendirme imkanı verdiğiniz için. 2009 yılı Gelir İdaresi ve Maliye Bakanlığı açısından elektronik hizmetlerin en üst noktaya ulaştığı yıllardan birisi olacak. Basına da birkaç gündür yansıdı. Elektronik hizmetlerle artık vatandaşımızın vergi dairesine gitmeksizin hizmetlerini en kolay alabileceği yılların en önemlisine gelmiş durumdayız. Artık vergi daireleri bundan sonra cebinizdeki telefonda, evinizdeki sabit telefonda, masanızdaki internetin üzerinde. Dolayısıyla artık vergi dairesine gitmeksizin bu hizmetleri yapmak mümkün. Örneğin vergi borcu yoktur yazısı almak istiyorsanız, ihaleye girecekseniz veyahut da mükellefiyet yazısı, bunlar için vergi dairesine gitmeye gerek yok. Beyanname vermek için artık vergi dairesine gitmek yok. Şu anda %99,5 orandaki beyanname Türkiye'de elektronik ortamda alınmakta. Hatta bizim yaptığımız bir çalışma var. Şubat 2006 ile Şubat 2008 arasında 25 vergi dairesi 8 ilde vatandaşlarımız neden vergi dairesine gidiyor, hangi hizmetleri istiyor şeklinde yaptığımız bir araştırmada Şubat 2006'da 215 bin vatandaşımız vergi dairesine giderken Şubat 2008'de sadece 105 bin vatandaşımızın aynı vergi dairelerine gittiğini tespit ettik.
Yarı yarıya azalmış durumda.
Çok önemli bir gelişme. Bu daha da azalacak. Nitekim diğer çalışmalarımızda işte e-tahsilat, yani bankalardan yapılan tahsilat, beyannamelerin gönderilmesi, diğer işlemlerin hepsinin internet üzerinden başlatılması, cep telefonuyla başlatılması da devam eden projelerimizden. Bir başka proje de elektronik fatura projesi bu çalışmalar çerçevesinde. Şu anda sadece 6 önemli kurumun dahil olduğu Şubat 2008'de başlayan bir proje. 3 tane mobil telefon şirketi, bir tane sabit telefon firması, kablo TV ve diğer internet hizmetleri şu anda ve bir doğalgaz dağıtım şirketi bu kapsama girdi. Şubat 2008'den bu tarafa sadece faturaların ikinci nüshası elektronik ortamda vergi dairesine aktarılması sonucunda 386 milyon adet fatura kesilmedi. Bütün bu işletmeler büyük büyük depolarda bu belgeleri saklamak zorundayken bunlar ortadan kalktı. Artık vatandaşlarımıza ikinci örnek gönderilmiyor ve çevreye de bir şekilde katkı oldu. Bu daha da geliştirecek. Diğer mükelleflerimiz de artık elektronik ortamda fatura düzenleme ve kayıtların elektronik ortamda saklanması mümkün olacak. Bu da önümüzdeki dönemin yapılacak çalışmalardan birisi. Bir başka konu da demin belirttiğiniz tahsilat konusundaki gelişmeler, e-haciz çalışmaları.
Şimdi bizler haberlerimizde aman vergi ödemeyenler dikkat diye verdik ve dedik ki bundan sonra verginizi ödemezseniz internet üzerinden hacizle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu böyle mi? Yani hani ne yaptınız demek de geliyor insanın içerisinden. Haciz etmek için eskiden biraz daha uzun bir zaman vardı. İnsanlar en azından haciz gelmeden önce bir yerlerden para bulup onu götürüp yatırmaya çalışıyorlardı. Şimdi bu hızı da beraberinde getireceği için ödemedi ödemedim al kardeşim sana haciz mi diyecek vergi daireleri.
Tabii ki öyle değil. İdaremiz ve diğer gelir idareleri 1990'ların sonundan itibaren mükellefleri belli kriterler ve gruplar itibariyle dikkate almaya başladı. Geçmişte mükelleflerin tamamı tek bir kütle olarak dikkate alınıp uygulamalar vergi kayıp ve kaçağını azaltıcı, daha şekilsel, daha sert uygulamalardı. Fakat 90'ların sonundan itibaren bütün dünyada gelişen trend şu: mükellefleri vergiye kendiliğinden uyum sağlayanlar, ödemek isteyenler ve verginin dışında kalmak isteyenler şeklinde bir gruplandırmaya tabi tutuyor. Bir de ortada büyük bir grup var. İkisinin arasında gidip gelen, yani işlemleri kolaylaştırdığınızda, basitleştirdiğinizde, vergi ödemeyi sadece mali yük olarak tutup onun dışındaki yüklerini azalttığınızda, kanun öngördüğü mali yük olarak tuttuğunuzda bu durumda bu insanların kendiliğinden uyanlar sınıfına geçmesi gerekiyor. Denetim ve tahsilat, cebri tahsilat gibi uygulamalar yasaların öngördüğü kurallara uymayanlar için. Yani burada bir haksız rekabete ulaşmakta ödeyenle ödemeyen arasında. Buradaki düzenlemelerin tamamı mükelleflerimizin doğru düzgün vergilerini ödeyen, beyan eden mükelleflerimizin korunmasına yönelik. Ama ekonomik imkanları mümkün olduğu takdirde bunu ödemeyen vatandaşlarımız tabii ki bu kapsamda değil. Nitekim geçtiğimiz dönem içerisinde krizin başlangıcı, ekonomik krizin Türkiye yansımalarının başladığı dönemde bütün mükelleflerimize 18 ay süreyle vergilerini erteleyebilme, vergi borçlarını erteleme imkanı getirildi. %24 faiz varken %3 faizle yıllık, düşünün aradaki farkı, böyle bir ödeme imkanı sağlandı. Bir de önemli olan bütün idarelerde olduğu gibi bizde de vatandaşla devlet arasında güveni tesis etmektir gelir idarelerinden. Vergi aslında bir güven sözleşmesi vatandaşla devlet arasında. Bu sözleşmenin taraflarından birisi uymadığı zaman diğerinin yaptırımı söz konusu oluyor. Biz uymadığımız zaman vatandaşın yaptırımı kendince farklı olabilmekte. Aynı şekilde vatandaş uymadığı zaman da devletin yaptırımı da yasal kurallar çerçevesinde gerçekleşiyor.
Şimdi bu noktada araya girmek istiyorum. Madem bir anlaşmadan bahsettik ve üzerine düşen görevlerden bahsettik. Şimdi biz vergiyi ödüyoruz. Ödedikten sonra bu verginin nereye gittiğini bilmiyoruz. Bu vergiler nereye gidiyor? Birincisi o. İkincisi, ödediğim verginin nereye gittiğini takip edebiliyor muyum vatandaş olarak? Özellikle bu sistemden sonra edebilecek miyim en azından? Hani daha önce gidip gelmek gerekiyordu belki ama şimdi bu tür bazı kolaylıklar da söz konusu mu merak ettim işin doğrusu.
Madem anlaşmamız var, bu anlaşmanın diğer tarafına sorayım bari bu soruyu.
Kesinlikle bu anlaşmanın bir sonraki aşaması da sorgulamadır. Vergisini veren vatandaş tabii ki bu vergi nereye gidiyor diye sorgulama hakkına sahiptir doğal olarak. Elbette ki bu ödenen vergiler vatandaşlarımıza kamu hizmetleri olarak dönmektedir. Bütün eğitim, sağlık, adalet, iç ve dış güvenlik hizmetlerimiz, sosyal güvenlik hizmetleri, yoksullara ve diğer toplum kesimlerine yardım şeklindeki bütün hizmetler tamamen vergilerle karşılanmaktadır. Devletin en sağlam kaynağı vergilerdir. Geçmişte yaptığımız araştırmalarda vergi konusundaki en önemli konulardan birisi ya da dirençlerden birisi ödediğim verginin kendisine dönüp dönmediği hadisesidir. Biz bunu araştırdık ve bunun altına yatan nedenleri tespit ederek vatandaşlarımıza ödediği verginin kendisine döndüğünü göstermek amacıyla Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'nda internet sayfasında, Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü internet sayfasında ödenen vergiler nereye gidiyor şeklinde bir bölümümüz de var. Buradan da öğrenmek mümkün. Ben de burada size birkaç ifadede bulunabilirim. Örneğin geçen yılın 2008 bütçesi 209 milyar YTL'lik bir bütçeydi. Bu bütçenin 48 milyarlık kısmı faiz harcamalarına gitti. Geri kalan kısmının tamamı ülkemizin, vatandaşlarımızın harcamalarına akmıştır. Örneğin personel harcamalarına 45 milyar, mal ve hizmet alımlarına 19 milyar. Bunlar hep Kasım sonu itibariyle cari transferlere, işsizlik sigortası fonuna, emeklilere, sosyal güvenlik kurumlarına, tarımsal desteklemelere 63 milyar bir aktarılan para var. Dolayısıyla bizim ödediğimiz her kuruş vergi vatandaşlarımıza hizmet olarak dönmektedir. Zaten en önemli unsur vatandaş ile devlet arasındaki bağı kurmaktaki, vatandaşlık bilincini geliştirmekteki ödenen verginin bizlere hizmet olarak döndüğü gerçekliğinden hareket etmektir. Nitekim bu ülkeyi, bu toprakları geçmişte canlarıyla ve kanlarıyla vatan yapan atalarımız nasıl can vererek, kan vererek bu ülkeyi vatan haline getirmişler. Bizler de bu ülkenin vatan olarak devamında ödediğimiz vergilerle bunu sağlayabiliriz. Çünkü bu hem mali bağımsızlık açısından, ülkemizin mali bağımsızlığı açısından gerekli, hem de kaynakların en etkin bir şekilde vatandaşa dönebilmesi açısından vergilerin zamanında ve gerçek miktarıyla ödenmesi çok önemli.
Peki anlaşmayı yaptık. Ben sorumlu bir vatandaş olarak vergimi ödedim. Benle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ama bir de kayıt dışı, ben kayıtlıyım çünkü. Bir de kayıt dışı durumu söz konusu. Bu kayıt dışını önlemek üzere neler yapıyor vergi dairesi, cezai vergi idaresi? Cezai yaptırımlar ne durumda? Hemen cezayı belki söylemek çok doğru değil ama özellikle kayıt dışı hakkında neler yapıyorsunuz? Ve sonuçta biraz da caydırıcılık gerekiyor. Evet, cezai yaptırımları da sormak istiyorum işin doğrusu.
Teşekkür ederim. Gerçekten önemli bir konuya değindiniz. Nitekim kriz ortamlarında baktığımızda ya da ekonomik zorluklu ortamlarında kayıt dışı ekonominin bir Genişleme temayülüne, eğilimine girdiğini hep görmekteyiz. Bu çok önemli. Maliye Bakanlığı olarak, Gelir İdaresi Başkanlığı olarak bu konuda kayıt dışı ekonomiyle mücadele birinci önceliklerimizden. Sizin de belirttiğiniz gibi bunun bir ayağı denetim yoluyla sağlanmakta. Diğeri ise vergi işlemlerini kolaylaştırıp basitleştirerek, yani kayıt dışında kalmaya yönelik bir takım uygulamalar varsa bunları azaltarak vatandaşları kayıt içine girmeye teşvik etmeye yönelik uygulamalar var. İdaremiz her iki üzerinde de yoğun olarak çalışmakta. Aslında kayıt dışılık sonuçta vergi gelirlerinin azalmasına yol açmakta. Vergi gelirlerinin azalması, dikkat ederseniz borçlanmanın artmasına, ülkemizin mali bağımsızlığının azalmasına ve kamu hizmetlerinin kalitesinin ve miktarının azalmasına yol açıyor. Dolayısıyla çok basit gibi gözüken bir belge almama ya da beyan etmeme hadisesi gördüğünüz gibi çok büyük noktalara geliyor. Denetim konusundaki sonuçları isterseniz Ekim sonu itibariyle vermek gerekirse 80.678 adet rapor, inceleme raporu düzenlenmiş ve ek vergi 3 milyar 983 milyon YTL civarında bir ek vergi tahsil edilmiş ve 4 milyar 659 milyon YTL'likte bir ceza söz konusu. Dolayısıyla öncelikli hadisemiz zaten gönüllü uyumu sağlamak, işlemleri basitleştirmek, vergiyi belki sevdirmek mümkün değil ama kolaylaştırmak mümkündür diye düşünüyoruz. İkincisi de sistem kolaylaşmasına rağmen sistem içerisinde girmek istemeyen, haksız rekabete yol açan bir esnaf tamamen bütün yükümlülüklerini getirirken diğer hiçbir şekilde getirmiyorsa bu diğer aleyhinde doğaldır ki bir haksız rekabete yol açmakta. Bunu da azaltmak için eğer sistem dışında kalmak isteyenler varsa denetimle gidilmekte. Ve denetimde yine değişen bir bakış açımızda riskli unsurların üzerine gitmek. Yani bütün mükelleflerin denetlenmesi, bütün mükelleflerin üzerine gidilmesi gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil, olmamalı da zaten. Temel dayanağımız riskli mükellefler, yani vergiden kaçırma konusunda bilgi işlem sistemimize gelen verilerden ve diğer risk analizlerimiz sonucunda riskli olduğu tespit edilen mükelleflerin üzerine gidilmekte ve son yıllarda yapılan incelemelerde alınan sonuç eskiye göre daha da fazla artmıştır. Dolayısıyla gerek e-haciz konusunda gerek denetim konusunda mükellefiyetlerini yerine getiren mükelleflerimiz hiçbir şekilde çekinmelerine gerek yok. Bizim buradaki temel hedefimiz riskli olduğunu tespit ettiğimiz gruplar üzerine yüklemek şeklinde denetimde ve diğer işlemlerde adaleti, vergide adaleti sağlamak bir anlamda.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım adaletli vergi sistemi hepimiz için hayırlı olur ve işin doğrusu hepimize de etkili olur diye düşünüyoruz. Sağ olunuz.
Size sağ olun.
Sayın seyirciler, İsrail Gazze'de saldırılarına devam ederken iki cepheli savaş tehlikesiyle karşı karşıya.